Merhaba arkadaşlar, ben Ethem. Bugün sizinle beraber arkadaşlar PUBG'de altın olduk. Dı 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 dım, dı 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 dım. Arkadaşlar şu sezon 16'nın kıyafetini almak üzere değil. Heh, geldik bir dakika. Ya bir çık şuradan ya tablet. Heh. Arkadaşlar şu sezon 16 kıyafetini almak için diyor ki altın kademeye ulaş. Altın kademe veya üzerinde 5 defa ilk 10 içinde bitir diyor. Sol altta gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu kıyafeti almaya çalışacağım bugün. Aldığımda size video çekeceğim. En son oynadığım maçı video çekeceğim sizinle beraber. Yani sizinle beraber dediğim kendim video çekeceğim. Tam o maçın sonunda bu kıyafeti alırken bu kıyafeti aldığım maçta video çekeceğim arkadaşlar. Altın kademe oldum. Videonun başlığı da buydu. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bakıyorum videolarıma. Kanalda 33 tane görüntülenme var fakat hiç like yok, hiç abone yok. Arkadaşlar şurada yani sağ tarafta yani günde 24 saat uğraşıyorsunuz ve yani 24 saatin bir tanesini abone olmakla geçiremiyorsunuz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Yani şurada yani bakın şuraya gelip şu YouTube'a girip YouTube'a girebilirsek tabii ki. Şuradan Ethem Başak yazıp şu kanala abone olacaksınız arkadaşlar. Yani bu kadar basit yani. Burada ne var bakın. 4 görüntülenme, 3 görüntülenme. Bakın. Bir dakika. Aşağı ineyim. Bak 5 görüntülenme, kaç abone var? Kaç like var pardon. Dislike vardır kesin. Ha, 1 like varmış.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam, 2 like de benden olsun. Yani arkadaşlar bakın 5 görüntülenme 1 like. Böyle olmaz ki. Bak 18 görüntülenme kaç like Allah bilir. 5 like. Oo, hiç görmemiştim, tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Çok iyi, tamam bu da iyi. Bak 24 görüntülenme kaç like? 6 like'tır kesin. Ya da 5, 6, 7. Birkaç. 5.
Hesabımı geliştirdikten sonra geleceğim.
Bak bu da 5. Emin Kağan'la bu arada hala PUBG oynuyoruz arkadaşlar.
Fakat arkadaşlar bilir misiniz bilmiyorum ama benim bir tane hesabım vardı ve hesabım annemin telefonunda kaldığı için o hesaba bağlanmasını bilmiyorum.
Dünden önceki gün mü ne? Hatta pardon dün Emin Kağan'lara gitmiştik. Yok dünden önceki gün, evet dünden önceki gün Emin Kağan'lara gitmiştik.
Hesaba nasıl bağlanacağımı da bilmiyorum.
Emin Kağan'a PUBG indirttim.
Yani hesaba bağlanabilirsem İnşallah o hesaptan devam.
Emin Kağan'la PUBG oynuyoruz. Belki bir gün Emin Kağan'la buluştuğumuzda video çekeriz. Video çekme şansı bulamadık. Erdem'le oynuyorduk filan. Bakın. Şu.
18 abone.
Merhabalar arkadaşlar.
Pardon, 18 görüntülenme.
Bugün sizinle beraber Among Us oynayacağız.
Ben de aboneye taktım kafayı, neyse.
Arkadaşlar bir tane tanıtım videosu atmıştım ve bu tanıtım videosundan bugün oyunlarla ilgili video atacağımı da söylemiştim.
<laughs> Bak 4, 5 oldu. Arkadaşlar bu arada kanalım 2 ayda, yani 2 ayda diyorum bakın.
Tabletimden oyun videosu çekiyorum.
2 ayda, pardon kaç ay?
Bir Among Us atacağız sizinle beraber.
Şu tanıtım videosundan, evet 1 ayda 2 abone.
İzlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
2 abone yani zaten diğer 11 tanesini annemler, ablamların telefonundan yaptım ben.
Diyeceğim de. Heh, tamam.
Ablamlar bu arada ben yapmadım.
Evet arkadaşlar, şimdi oyuna gireceğiz.
Ablamlar bana abone olmuş ben kanal açtığımı öğrenip.
Among Us oynuyoruz.
Arkadaşlar kanalıma da Ethem Başak 53 normalde.
Among Us'tan sonra oynadığım oyunların bazı videolarını çekeceğim.
Siz Ethem Başak yazarsanız direkt çıkar zaten. Arkadaşlar bu arada oyunlarımı da göstereyim size. FIFA, PUBG, Roblox. Bir tane de böyle şey işte. Ben de maçlarla çok ilgilendiğim için Maçkolik var. Can dersler, EBA filan, Zoom. Zaten PUBG'de Play oyunları için yükledim. PUBG için yükledim Play oyunu. PUBG'de Play oyunu da giriş yap dedim. Play oyunu yüklememi istedi. Ben de yükledim. Bu da şey. Şu. Yani şu yandaki olan benim kullandığım ekran kaydedici mobizen. Herkes kullanıyor yani. Emin Khan da ekran kaydedici kullanıyor ama mobizen daha iyi bence. Arkadaşlar bugünkü videom böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup lütfen ama lütfen like atmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.